Herkese yeniden merhabalar. Büşün Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için kat kat tel tel ayrılan, yapılışı oldukça pratik, çok lezzetli bir hamurişi tarifimi paylaşıyorum. Tüm detaylarını sizler için hazırladım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 adet küp şeker. Yarım tatlı kaşığı kuru maya ilave ediyorum. Spatula yardımıyla içerisindeki şeker, tuz ve maya eriyene kadar karıştıralım. Ardından kontrollü bir şekilde azar azar un ilavesi yapıyorum. Diğer yandan da spatula ile karıştırarak unu yediriyorum. Tarifte kullanmış olduğum bardak ölçüsü 200 mililitredir. Unu mutlaka eleyerek kullanalım. Daha önceden elemiş olduğum unu kontrollü bir şekilde azar azar yedirerek ilave ediyorum. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Unun markası ve kalitesine göre de bu miktar değişiklik gösterebilir. Elimize yapışmayan, aynı zamanda yumuşak kıvamlı bir hamur olana dek un ilavesi yapalım. 5 su bardağı un yeterli geldi. Şimdi yine azar azar ilave ediyorum. Diğer yandan da spatula ile karıştırıyorum. Spatula ile karıştırmayı bırakıyorum. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. İyi bir şekilde yüzeyi pürüzsüz olana dek hamurumuzu yoğuralım. Yumruklayarak iyi bir şekilde toparlayalım. Kat kat tel tel ayrılan nefis bir hamurişi oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomun sonunda da son halini göreceksiniz. Adeta pul pul dökülüyor. Lütfen videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Hamuru toparladım. Bakın yüzeyi pürüzsüz olana dek yumruklayarak iyi bir şekilde yoğurdum. Hamuru tezgaha alarak tezgahta devam ediyorum. Sadece 3-4 dakika boyunca hamuru bu şekilde toparlıyorum. Büyük bir beze yapıyorum. Hamur kesme aparatıyla bezeleri 4 eşit bezeye ayırıyorum. Bezelerin boyutu da mandalina büyüklüğünde olmalıdır. 4 adet eşit beze yapalım. Eşit olmayan bezelere büyük olan bezelerden kesip eşit olmasını sağlayalım. Ve şimdi bezeleri yuvarlıyorum.
Bezeleri yuvarladım. Şimdi geniş bir kabın içerisine alıyorum. Üzerini poşetle kapatıyorum. Bu sayede hamur hızlı bir şekilde dinlenip yumuşayacaktır. Zaten hamurumuz yumuşak kıvamlı olduğu için sadece 10 dakika boyunca bekletiyorum. Bezelerden bir tanesini tezgaha alıyorum. Diğer bezelerin üzerinde kurumaması için yine aynı şekilde poşetle kapatalım. Bezenin altına ve üstüne bol miktarda un serpiyorum. Ve artık bezemi açmaya başlıyorum. Oklava yardımıyla kolayca açabilirsiniz. Gerektiğinde un serperek 60-70 santim çapında bezeyi inceltene kadar açalım. Gerektiğinde un serperek yuvarlak bir şekilde açmaya özen gösteriyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yufkayı geniş bir şekilde açtım. İçerisine 150 gram eritilmiş tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağ karışımından 2-3 yemek kaşığı kadar döküyorum. Kenardaki yufkaları içeriye doğru kapatarak her yerini yağlıyorum. Bu sayede her yerine yağ gelecektir. Mutlaka iyi bir şekilde kıyısını köşesini yağlayalım. Kat kat tel tel ayrılması için bu işlem önemlidir. Bir rulet yardımıyla görüntüde görmüş olduğunuz gibi bir çizikler atıyorum. Çizikleri sık bir şekilde atmaya özen gösteriyorum. Bakın kesikler atıyorum. Düz olması şart değil. Sadece şeritlerin aynı yönde olması önemlidir. Ardından tekrardan şekli bozmadan oklavaya sarıyorum. Oklavaya sardım. Her iki taraftan da tutarak içeriye doğru büzgü yapıyorum. Ardından tekrardan elimle bastırıyorum ve bir beze haline getirerek geniş bir kabın içerisine alıyorum. Diğer hepsini de aynı şekilde hazırladım. Bir poşetle kapatarak yarım saat boyunca buzdolabında dinlendirelim.
Buradaki en önemli püf noktası yarım saat boyunca buzdolabında dinlendirmemiz gerekiyor. Kullanmış olduğumuz tereyağının donması gerekiyor. Aksi halde donmadan yaparsanız şekli bozulur. İstediğimiz gibi bir şekli olmaz. Tel tel kat kat olmaz. Mutlaka yarım saat veya 20 dakika boyunca buzdolabında dinlendirelim. Bu sayede katları şekil verirken ayrılmayacaktır. Bakın görüntüde de görmüş olduğunuz gibi yarım saat boyunca dinlendirdim. Ardından tekrardan oklavayla pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Her yerinin eşit bir şekilde açılmasını sağlayalım. Açmış olduğum çöreği yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine en uç kısmına yerleştiriyorum. Şimdi tekrardan bir daha alıyorum. Yuvarlak bir beze haline getiriyorum. Pasta tabağı büyüklüğünde yuvarlak bir şekilde oklavayla açıyorum. Bakın iyi bir şekilde dinlendiği için açarken şekli bozulmuyor. Kat kat tel tel olacaktır. Bütün hepsini 4 bezeye yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştirdim. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Fırça yardımıyla yumurta sarısının her yerine sürüyorum. Üzerini kavrulmuş susamla süslüyorum. Dilerseniz çörek otu veya mavi haşhaş da serpebilirsiniz. Tamamen zevkinize bağlı. 200 derecede önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişirmek için fırına gönderiyorum. Kat kat tel tel ayrılan çörekler artık fırından aldım. Nar gibi kızardı, altı üstü çok iyi bir şekilde pişti. Şu anda çok sıcak. Sizlere göstermek için sabırsızlanıyorum. Şimdi hemen sizlere ne kadar çıtır kat kat olduğunu göstermek istiyorum. Bakın harika oldu. Tarifimi güvenle hazırlayabilirsiniz. Şimdi bölerek sizlere de içini dışını ne kadar güzel kat kat pul pul döküldüğünü göstermek istiyorum. Soğuyan çörekleri üst üste yerleştiriyorum ve artık dilimliyorum. 4 eşit parçaya bölerek dilimleyip servis edebilirsiniz. Serviste oldukça pratik. Bakın bu şekilde dilimlediğinizde hem yemesi kolay olacaktır hem de görüntüsü de şahane. Çıtırlığını da umarım duyuyorsunuzdur.
Gerçekten harika bir lezzet. Kat kat pul pul dökülüyor. Bakın inanılmaz lezzetli. Misafirlerinize, kahvaltı sofralarına, gün sofralarına hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Siz tarifimin son halini izlerken sesini duymanızı istiyorum. Ben artık sizlere veda etmek istiyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.